Kalitenin adresi Joelogy T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda Metro Exodus Türkçe yama nasıl yapılır sizlere göstereceğim. Videoyu izleyen arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Yama videomuz o zaman şimdi sizlerle. Açıklama kısmında vermiş olduğum linkten rarlı bir şekilde yamayı indiriyoruz arkadaşlar. Onu rardan çıkartalım. Evet, yamamız burada. Ona çift tıklıyoruz. İlerle diyoruz. Şimdi oyunumuz nereye yüklüyse onu buradan seçeceğiz. Evet, oyunumuzun klasörünü seçtik. İlerle diyoruz. Yamayı kura basıyoruz. Evet, kurulum tamamlandı arkadaşlar. Türkçe yamamız hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ve şimdi oyunumuzu açıp yamamız olmuş mu olmamış mı hep beraber bakalım. Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi menümüz Türkçe olmuş bile. Evet, ayarlardan e, oyun ayarlarına gelip buradan altyazıları açmayı unutmayalım arkadaşlar. Evet, Türkçe yama videomuz burada sona erdi. Videoyu izleyenler lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videolarımızda tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Bay bay.